Merhabalar değerli kardeşlerim. Bir soru cevap bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, sorumuz bu zamanda had cezaları, el kesme, recim, sopa aşırı bir şey değil midir diye soruyorlar. Değerli kardeşlerim, ceza işlenen suç mukabilinde ve şiddete göre suçu büyük küçük olarak değişmektedir. Haksız yere tokat atan kişiyle bir kadına tecavüz eden kişinin cezası aynı olmamalıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Tecavüzün cezası birine tokat atana verilen cezadan daha ağır ve daha şiddetli olmak zorundadır. Ancak bu şiddet ve zulüm değil, yapılması gerekendir. Toplumda işlenen hırsızlık, tecavüz, gasp gibi suçların caydırıcı bir cezası olması gerektiği konusunda hepimiz aynı fikirdeyiz. Değil mi? Ancak hangi suça ne ceza uygulanacağı konusunda her akıl farklı bir şey söyleyebilir. Kimisi suçlunun öldürülmesini gerek bulurken bazıları hapis cezasını uygun görür. Bazı insanlar idamı aşırı bulurken bazıları da hapis cezasının insanlık dışı olduğunu düşünebilirler. Milyarlarca aklın olduğu dünyada milyarlarca fikir ortaya çıkar ve iş çıkmaz bir duruma gelir. İşte burada Rabbimiz insanı yaratan ve onu en iyi tanıyan olması hasebiyle her suça en uygun cezayı takdir etmiştir. Nitekim Mevlamız Mülk Suresi 14'te ne buyuruyor? Yaratan bilmez mi buyuruyor. Öyleyse yaratıcının takdiri yaratılanların ihtilafından hayırlıdır değerli kardeşlerim. Her şeyin sahibi olan Allah Teala kainatın düzeni için koyduğu cezalar gerekli şartlar barındırdığı vakit geçerlidir. Evet, insanların İslam kanunlarına uygun eğitildiği her türlü suça teşvik edecek şeylerin önünün kesildiği toplumlarda suç işlemek en hafif tabirle toplumun temelini sarsan ve bütün toplumu olumsuz etkileyen bir fiildir. Bu durumda suçluları cezalandırmak aynı zamanda aynı suça meyilli olanları da caydırmaktır. Özetle İslam dininde suçun ispatı ve had cezalarının tatbiki için birçok şartlar vardır. Bu şartların tamamını barındırmayan suçların cezası ise ahirette kalacaktır. Yaşanmış bir olayı anlatalım. Efendimiz Mahmud Efendi Kuddüs-i Sırrı Beykoz'da bir sohbetinde Maide suresinin 38. ayetini söyledi. Nedir? Bu hırsızın elinin kesileceği ayet değerli kardeşlerim. Ve bir sonraki hafta yine sohbete insanlar geliyor. İçlerinden bir tanesi kalkıyor. Şöyle diyor. Diyor ki hocam diyor geçen hafta diyor siz böyle bir ayet okudunuz. O zaman ben gönlümden şunu demiştim. Ya bu da çok abartılı söylemiştim. Tabii o hafta içinde Ben bütün sene çalışmış, yani yıllarca çalıştım diyor. Bir araba aldım diyor. O birikimle almış olduğum arabayı o hafta içi çalındı diyor. Ve diyor ben diyor eğer diyor o çalınanı bulmuş olsam diyor onun kafasını kesecektim diyor. Öyle içimden geçti diyor. He, demek neymiş değerli kardeşlerim? Demek ki bir kötülük insana, şahsına, nefsine dokunduğu zaman insan Allah'ın kanunlarından da daha yüksek kanun koymaya çalışıyor. Ya kafa kesmek. Ya işte Allah Azze ve Celle hükümleri en iyi koyandır değerli kardeşlerim. Onun için dikkat edelim. Benim kafama uymuyor. Efendim benim aklıma uymuyor. Bu zamanda bu olur mu vesaire kesinlikle demiyoruz değerli kardeşlerimiz. Allah Azze ve Celle bütün kainatın sahibidir. Onun koymuş olduğu kanunları zaten şöyle baktığımız zaman yani gayrimüslimler bile, ateistler bile konuştuk yani, görüştük. Adamlar ne diyorlar? Ya diyor şeriat kanunu keşke gelse diyor. Niye? Adalet. Şeriatın olduğu yerde adalet oluyor değerli kardeşlerim. Avrupa'ya bakıyoruz, Amerika, Kanada, bir sürü yerlere bakıyoruz. Kanunlara hep insanlara zulüm ediliyor değerli kardeşlerim. Evet. Allah Azze ve Celle bizlere kendi kanunlarıyla inşallah şeriat kanunlarını yaşayacak bir gün görmeyi nasip eylesin. Tabi bazıları şunu diyebilir. Ya bırakın şu şeriat kanunu <laughs> falan diyebilirler. Değerli kardeşim biz Müslümanlara söylüyoruz bunu ama Osmanlı zamanında biliyorsunuz Hristiyanlar, Yahudiler İslam'ın sancakları altında, şeriatın sancağı altında yaşıyorlardı rahat bir şekilde. Hiçbir sorun da yoktu. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, YouTube kanalımıza üye olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki soru cevap bölümünde görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.